Arkadaşlar, hepinizin uzun boyun egzersizleri hakkında bir video beklediğinizi biliyorum ama, ama yorumlarınıza baktım ve orada ne yazdığınızı gördüm. Yine bir şey vaat ediyor ama hiçbir şey göstermiyor diyorsunuz. Bir sonraki videoyu düşündüm. Acaba bu kadar etkili bir egzersizi göstermeye değer mi? Belki de kimse henüz buna hazır değil. Belki de bu egzersizleri daha uygun bir zamana kadar bekletmeliyim diye düşündüm. Bu kararı vermek kolay olmadı ama yine de tüm bu egzersizleri size aşamalı olarak göstermeye karar verdim. Ne kadar zor olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, bu benzersiz çalışmaları kendi kalbimden koparmak ne kadar zor olursa olsun, yine de sadece daha güzel ve sağlıklı hale gelmekle kalmayıp, aynı zamanda en önemli uzun boyun kaslarınızı güçlendirebileceğiniz bu egzersizleri size göstermeye karar verdim. Uzun zamandır konuştuğunuz ve hayal ettiğiniz video. Kim iyi, güçlü, uzun boyun kasları istemez ki? Rusya Federasyonu'nda böyle insanlar bulmak zor. Bu yüzden onları nasıl geri getireceğinizi ayrıntılı olarak göstermeye karar verdim. Ve bu videoda bunu göreceksiniz. Ve bunun hepsini canlı olarak göreceksiniz. Ve şimdi bunu siz de görebileceksiniz. Ama sadece izlemekle kalmayın, bunları deneyin. Şimdi sadece izlemekle yetinmeyin. Önceki videoları izlediniz. Bunları öğrendiniz. İşte kas geliştirme böyle başlıyor. Orada sabitlenir. İşte bu sabır gerektirir. Hepiniz bunları yeterince izlediniz. Tüm bu kaslar için on beş dakika boyunca video izlemek ve iki üç kısa egzersiz yapmamız gerekiyor. Şimdi kaçacak bir yeriniz yok. Ama bu egzersizler sizin problemlerinizden kurtulmanıza yardımcı olacak ve şu anda sahip olduğunuz problemlerden kurtulmanıza yardımcı olacak. Daha fazla istikrarsızlık, daha fazla baş ağrısı, baş dönmesi ve henüz ortaya çıkmamış ancak zayıf kaslar nedeniyle ortaya çıkabilecek diğer sorunlar. Ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Sonuçta bakın, bakın, denemeyin bile, yapın. Çünkü bu kadar uzun süre istediniz. Bu kadar uzun süre hayal ettiniz. Bir top ile tüm bu bölgeye etki edin, omurga ve omuz arasındaki bölgeye.
Orta trapez ve romboid kaslar ve altında uzun bir boyun fleksörü bulunur. Bu kısmı omurgaya bağlı olan kısmı ve kaburgalara bağlı olan kısmı ayrı ayrı çalıştırmalısınız. Tüm bu alanı ayrıntılı bir şekilde çalışmalısınız ve orada hasta parçalar kalmamalıdır. Sıklıkla bu bölgede gerilim olduğu bir parça vardır. Yani bu boyun kasının başladığı yerdir. Burada her şeyi iyi çalıştırın. Burada ayrıca romboid kasın üst kısmı küçük romboid kas bulunur, ona da etki edersiniz. Topun boyutunu sizin için rahat olacak şekilde seçin ve işte bu şekilde, işte bu tür hareketlerle etkileyin ya da yukarı aşağı hareketlerle. Başlangıçta daha yumuşak bir tenis topu kullanmak daha iyidir. Daha sonra daha sert bir topa geçebilirsiniz. Hem sağ hem de sol tarafı işleyin. Yani sırayla önce bir taraftan başlayın, sonra diğer taraftan. Bu bölgedeki tüm hastalıkları tamamen ortadan kaldırmak yaklaşık bir hafta sürebilir ve yavaş yavaş işte böyle yapmaya başlarsınız. İlk önce duvarın yanında başlarsınız. Sonra aynı şeyi sırt üstü yatarak yaparsınız. Etkiyi başlatmak için topu duvarın yanına koyun ve başlangıçta yukarıdan aşağıya birinci omur bölgesinden kürek kemiklerinin bölgesinin sonuna kadar. Bu yaklaşık böyle. altı yedi göğüs omurunuza tüm ağırlığınızı vererek başlayın. Başlangıçta hareketsiz kalabilirsiniz. Yani vücut ağırlığınızı geriye doğru verir ve topun basıncını, hafif bir ağrıyı hissedersiniz. Sonra onu biraz daha aşağıya, başka bir bölgeye taşırsınız. Sonra daha da aşağıya ve bu şekilde nerede daha çok ağrı olduğunu, nerede daha az olduğunu belirleyebilirsiniz. Daha ağrılı yerlerde daha fazla durun, sonra yukarı aşağı, sağa sola hareket etmeye başlayın. Kürek kemiği ve omurga arasındaki tüm bölgeyi kapsayın. Tüm bölgeyi top yardımıyla farklı hareketler kullanarak bastırıyorsunuz. Sola, sağa, yukarı, aşağı. Kendi başınıza hangi yöntemin, hangi açının belirli bir tetik noktasını etkilemek için en iyi olduğunu belirliyorsunuz. Daha sonra aynı şeyi yatarak yapmaya başlayın. Topu zemine koyun ya da başlangıç için herhangi bir yumuşak yüzey ve kürek kemiği arasındaki Aynı alan arasına ve kürek kemiği ile belinizi harekete geçirmeye başlayın. Topun tüm bu yerlere başlangıç için en iyisi bir tenis topu kullanın. Çünkü ondan gelen basınç çok güçlü olmaz ve yavaş yavaş işte böyle tüm bu alanları işlemeye başlayın. Aynı şekilde tüm alt ve üst kısımları altıncı servikal omur bölgesinden birinci servikal omur bölgesine kadar işleyin. Eğer hastalık ciddiyse başlangıçta sadece yatın ve ağrılı noktayı bulun ve üzerinde yavaş yavaş ağrı azalacak. Sonra topu başka bir yere taşıyın. Bu boyun uzun fleksörlerinin alanıdır. Bu servikal omurlardan başlar. Bu alana kendi ellerinizle müdahale edin. Bu şekilde baş parmaklarınızla alın ve etkileyin. İşte bu boyun uzun fleksörünün bu kısmı servikal omurların çapraz çıkıntılarına bağlanır. Ona etki edersiniz. Bu şekilde baş parmaklarınızla ve aralarında kırk beş derece açıyla kemik çıkıntısına bağlanan kısma etki edebilirsiniz. Boyun uzun fleksörünün servikal omurlardan, kemik çıkıntılardan, çapraz çıkıntılardan başlayan kısmına kendi elinizle etki edin. Bu kaslara baş parmağınızla etki etmeye başlayın. Bu açıda omurga çaprazına, omurların çapraz çıkıntılarına ve etrafındaki kaslara bağlanma yerlerine etki edin. Farklı açılar altında uzun boyun esneticilerindeki bu kaslara etki edin ve omurların kemik çıkıntılarına bağlanan kısma etki edin. Kasın kendisini ve omurların çapraz çıkıntılarına bağlanan kısmını masaj yapmaya başlayın. En çok fırlayan kas bel kasıdır. Bunun yanında birkaç farklı kas daha bulunur. Mesela boyun kası, en uzun kaslar, yarı sertler, işte hepsi sırayla etkiler. Hangi kısmın sabitlendiği ve kemik çıkıntısı ve çapraz çıkıntı üzerinde. Hepsini işte burada, hepsini işleyin. Tüm sabitleme parçalarını etki ettikten sonra uzun boyun bükücüler üzerinde egzersiz yapmaya başlıyoruz. Burada başınızı geriye doğru bükme hareketi sırasında, hareket sırasında herhangi bir sıkışma olmaması için egzersiz çok önemlidir. Çünkü eğer böyle bir hareket olursa Çünkü geriye doğru hareket ederken sadece bu kasların üst kısmı çalışacak ve kısa boyun fleksörü aktif hale gelecektir. Ve bu kasların alt kısmı, üst göğüs omurgasına bağlı olan kısmı çalışmayacak. Sadece boyun bölgesinden başlayan kaslar aktif olacak. Yani başın temporal kası çalışacak. Bel ve boyun kasları çalışacak. Başladığınız ilk egzersizde çalışmayacak. Bu statik bir egzersiz. Örneğin kendi ellerinize geriye doğru baskı uygulayabilirsiniz. Yani bu şekilde tutun ve geriye doğru baskı uygulayın. Baskı oluşturun, üç dört saniye boyunca tutun ve sonra gevşeyin. Tekrar bastırın ve gevşeyin. Burada aynı anda sağ ve sol esneticileriniz çalışıyor. Sağ ve solu ayrı ayrı eğitmek için başınızı döndürün, burnunuz kırk beş derece açıyla baksın. Ellerinizi aynı şekilde tutun ve geriye doğru itin. Gerilimi bu şekilde üç üç dört saniye sürdürün. Ve burada sadece sağ esneticiniz çalışacak. Sol tarafı çalıştırmak için sola dönün. Kendi üzerinizde tam olarak bu şekilde uygulayın. Ve işte sol e, taraf çalışıyor. Burada da önemli olan alt tarafın yukarı kalkmamasıdır. Çünkü o zaman alt kaslar katılmayacak. Aynı egzersizi sırt üstü yatarak da yapabilirsiniz. Sırt üstü yatıyorsunuz. E, sırt üstü yatıyorsunuz. Başınızın altına küçük bir yastık koyun ve ellerinizin yerine artık yastığa baskı yapacaksınız. Yani başınızı bastırıyorsunuz ve buna başlamadan önce rahatlatmanız gerekiyor. Bunu yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Başınızı boyundan ayrı bir hareketle ve omzunuzdan ayrı bir hareketle bükmek. Yani bu hareketi yapmayı öğrenmelisiniz. Çünkü hareket basıncının tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Yani bu hareketi yapmalısınız. Alt kısmın çalışması için uzun kasları gerin. Genellikle üst kısım çalışırken alt kısım çok zayıftır. Bir hafta boyunca her gün bu egzersizi üç kez yaptıktan sonra örneğin bir arabada veya bir başlıkla yapabilirsiniz. Her pozisyonda beş kez yapmaya başlamak daha iyidir. Her yaklaşımı beş kez yapın. Doğrudan sola bakın, beş kez sağa eğilin, yirmi üç kez yaklaşın. Genel olarak zorlukları aşabilirsiniz. Bir hafta boyunca bu egzersizi yaptıktan sonra bu egzersizi yapmaya başlayın. Aynı egzersizi yapmaya başlayın ama artık kasları yüklemeye başlayın.
Eğer daha önce yapmışsanız bu egzersizi gerilmiş bir pozisyonda yapmaya başlarsınız. Eğer daha önce bunu böyle yaptıysanız başınızı hafifçe öne eğin ve tamamen yapın. Bu hareketin yarısında itibaren aynı basıncı oluşturmaya başlarsınız. Kendi ellerinize aynı gücü uygulayın. Birkaç saniye durun ve aynı şeyi bir kez daha yapın. Bir esnetice aynı şeyi yapın. Aynı pozisyonda sol esnetice yapın. Farklı kas gruplarına yaklaşımlar arasında mola vermek daha iyidir. Bu pozisyonda bir, beş, beşten ona kadar sayın, sonra dinlenin ve bu pozisyonda tekrar yapın. Bu pozisyonda da beşten ona kadar sayın, kasların durumuna bağlı olarak. Bu şekilde hafta boyunca da antrenman yapın. Daha sonra bu egzersizin daha karmaşık bir versiyonuna geçin. Burada başınızı tamamen büküyorsunuz ve bu pozisyonda başlıyorsunuz. Efor oluşturmaya başlayın. Burada özellikle alt kısım daha fazla yüklenecektir. Daha çok göğüs omurlarına bağlanan kısımlar yüklenir ve boyun omurlarına bağlanan kaslar daha az çalışır. Ancak bu egzersize diğer tüm öncekileri kolayca yapabildiğinizde geçmelisiniz. Burada tamamen başınızı eğmeniz gerekiyor. Böylece destek göğüsle temas eder ve bu pozisyondan itibaren güç oluşturur. İlk olarak aşağıya bakarken sonra da kırk beş derece bir tarafa ve kırk beş derece diğer tarafa dönerek yapın. Ancak bu egzersize diğer her şeyi kolayca yapabildikten sonra geçmelisiniz. Bunun nedeni başınızın bu şekilde eğildiği durumlarda kasların çalışabilmesi gerektiğidir. Çok sık bu pozisyonda oluruz. Örneğin bir şeyler okurken veya yemek yerken. Bu pozisyonda kaslar yükü taşımalıdır. Yani başınız aşağıya eğildiğinde ve aynı zamanda onu döndürdüğünüzde hiçbir şey kötü olmamalıdır. Ancak bunun için bu kasların çalışması gerekiyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra kasları hareket ettirmeye başladığınızda bir sonraki aşamaya geçin. Bu son pozisyondan başınızı ve boynunuzu esnetmeye başlıyorsunuz. Yani bu pozisyondan başınızı ve boynunuzu esnetiyorsunuz. Ancak başınızın neredeyse hiç hareket etmediğini görüyorsunuz.
İşte bu hareketi yapıyorsunuz ve bu hareketle göğüs omurlarına ve kaburgalara bağlanan uzun esnetici kasları çalıştırıyorsunuz. Bu pozisyondan başınızı ve boynunuzu esnetiyorsunuz. Aynı şekilde her iki tarafı da esnetebilirsiniz. Hemen değil, ayrı ayrı. Sol taraf için ayrı, sağ taraf için ayrı. Kaç kere yapacağınızı seçin, beş ila on kez arasında. Bu egzersizi yapabilirsiniz. Kas egzersizleri için eğitimler var ancak bunlara sadece bu egzersizleri tamamladıktan sonra geçmelisiniz. Genellikle bunlar blok egzersizlerdir. İki tür egzersiz yapabilirsiniz. Blok egzersiz yaptıranlar her spor salonunda bulunmayabilirler. Ancak dezavantajları kasların yalnızca belirli bir sayıda tekrarlamadan sonra eğitilmeye başlamasıdır. Öncelikle blok eğitimlerde iyice yorulmanız lazım ve sonra on bir on iki tekrarlamadan sonra eğitiminiz başlamalıdır. Ancak omurların birbirine göre konumunda herhangi bir bozukluk varsa tüm bu tekrarlanan hareketler travmatik etkiler yaratmaz. Öncelikle kası statik yüke alıştırmamız gerekiyor çünkü bu omurga arasındaki eklemlere ve omurgaya doğrudan etki eder. Dinamik yükü sonradan verin. Bu nedenle bu pozisyonda işe başladık. Sonra kırk beş derece altında, sonra bu pozisyonda. Önce plan yap, sonra harekete geç. Sadece bunun ardından sizinle harekete başlıyoruz. Bu pozisyonda kaslarınıza üç kez bastırdıktan sonra son noktada E tazamata behrera hafif bir esneme ekleyebilirsiniz. Nefes alıp uzun bir esneme yaparken üst kısmı çalıştırabilirsiniz. İşte bu küçük hareket bile. Haftanın başından beri yaptığımız esneme hareketi sadece bundan sonra başladı. Üçüncü bölüm, üç egzersiz. Hepsini zaten yapıyorsunuz. Her şey bu noktadan sonra gerçekleşiyor. Sonunda küçük bir basınç uygulanabilir. Başınızı hafifçe eğebilirsiniz. Önce böyle bir hareket yapabilirsiniz ve sadece son aşamada hafif bir eğilme yapabilirsiniz. Bu hareketi uzun süre yapabilirsiniz. Bu yüzden sadece bu hareketi yaparsınız. Bu hareketle sadece bu üst temporal kası çalıştırırsınız. Eğer böyle yaparsanız, çoğu kişinin spor salonunda yaptığı gibi başka bir şekilde yapabilirsiniz. Bu eğitim yapabileceğiniz özel bir egzersizdir.
Bu genellikle yanlış yapılır. Başınızı sadece böyle eğdiğinizde egzersiz yapar, sadece üst kısmı, tüm bu kasları eğitir. Hareketin böyle olması gerekiyor. Yani boyun eğicisi, sizinle gördüğümüz gibi bu yeterince büyük bir kas grubu. Göğüs omurlarına kadar uzanan kaslar ve onları böyle eğitmeliyiz ki her bir kas tam değerde çalışsın. Bu yüzden bir kez daha egzersizi yapmadan önce tüm bu kasları düzene sokarız. Tetik noktalarını kaldırırız. Bu yaklaşık bir hafta süren bir süreçtir. Bu süre zarfında hafif egzersizler yapmaya başlarsınız. Sadece başınızı geriye doğru eğerek. Yatarken daha iyidir. Yatarak başlamanız kesinlikle yanlış olmaz. Sonra kırk beş dereceye kadar başlarsınız. Daha az ağrısız olduğunuzu hissettiğinizde durun ve sonra harekete başlayın. Bir süre sonra daha az ağrınız olur. Tüm bu bölgeler büyük bir kısımda kaslarınız harekete başlar. Başka bir egzersiz grubu vardır. Başka öneriler vardır. Bir tarafa, diğer tarafa, ileriye doğru önerilir. Tüm bu egzersizlere geçmek için öncelikle uzun esneticileri güçlendirmelisiniz. Çünkü onlar daha kötü durumdadır. Genellikle en az çalışan onlardır. Öncelikle onları halletmelisiniz. Eğer bununla paralel olarak bu hareketleri yapmaya başlarsanız, göğüs kilit kası ve trapez kasının dahil olduğu bu daha büyük bir etki yaratabilir. Dengesizlik istikrarsızlığı artırabilir. Bu nedenle öncelikle uzun esneme egzersizleriyle antrenman yapın. Bir diğer çok kullanışlı yöntem bu egzersizleri kendi ellerinizle değil bir direnç bandı kullanarak yapmaktır. İlk egzersiz için bandı geri çekin, sonra biraz gevşetin ve geri çekin. İkinci yöntem sağ ve sol tarafı ayrı ayrı çalıştırmaktır. Üçüncüsü bu pozisyondan geriye doğru esnemektir. Bu şekilde devam edin. Boynunuzda daha güçlü bir direnç oluşturabilirsiniz. Burada önemli olan direnç bandının yukarıda değil, çarpmaması için tam olarak arkada yerleştirilmiş olmasıdır. Ve aşağıya doğru boynunuza baskı uygulayın. Tam olarak burada ellerinizin bu şekilde olması gerekiyor. Ve tüm germe boyunca başınıza göre aynı açıda kalmalılar. Yaklaşık olarak böyle görünüyor. Bu pozisyondan başlayarak başınızı geriye doğru eğmeye başlıyorsunuz. İşte bu tür hareketlerle başınızın esnekliğini biraz daha artırabilirsiniz. Bu şekilde bu egzersizin doğru yapılıp yapılmadığını belirleyecek olan şey sadece boynunuzda değil, aynı zamanda üst göğüs bölgenizde de kaslarınızın yorulup yorulmadığıdır.
Beşinci, altıncı göğüs omurgası ve boyun başlangıcına kadar olan bölge. Eğer bu bölge yoruluyorsa egzersizi doğru yapıyorsunuz demektir. Bu egzersizi doğru yapıyorsunuz ve bu kaslarınız da çalışıyor demektir. Ancak bu egzersizi ancak bu hareketi iyi yapabildiğinizde geçmelisiniz. Bu yükten dolayı rahatsızlık hissetmiyorsanız bu iyi bir işarettir. Ancak bu genellikle sporla uğraşanlar için gereklidir. Sporcu olmayanlar için bu genellikle gerekli değildir. Yani boynunuzu bu şekilde zorlamanız gerekmez, ancak daha yoğun bir yük olacak. Eğer daha önce elinizle direnç uyguladıysanız el direncini aşma egzersizine geçmelisiniz. Yani kendi ellerinizle boynunuzu ittiriyorsunuz ve boynunuz direnmeye çalışıyor. Yani hareket etmiyor. Boynunuzu ellerinizle ittiriyorsunuz ve hareket ettiriyorsunuz. Boynunuzun direncini aşıyorsunuz. Yani bu şekilde başarıyorsunuz. Yani kendi kol gücünüzle kendinizi aşağı itmekten bahsediyorum. İşte burada da önemli olan gücünüzün buraya, başınıza değil, omurganıza yönlendirilmesidir. Böylece durumu aşamalı olarak ayarlamak için baskı uygulayın. Kendi egzersizlerinizle kaslarınızı geliştirdiniz. Kaslarınızın durumunu böyle aşamalı olarak ayarlayarak egzersizlerle onları tamamen geri kazanabilirsiniz. Bu egzersizleri yaptıktan sonra hissedeceğiniz ilk şey kas yorgunluğu ve kasların kanla dolması olacak, tıpkı diğer kaslarınızda olduğu gibi. Burada önemli olan aşırıya kaçmamaktır. Eğer daha önce hiç boyun kaslarınızı çalıştırmadıysanız ve ilk günde aşırıya kaçarsanız kaslarınız ağrıyacak, tıpkı diğer herhangi bir kas gibi. Başınızı döndürmek bile zor gelebilir. Bu korkutucu olmamalı. İlk günlerde böyle olabilir ama hemen acele etmeyin. Eğer daha önce hiç yapmadıysanız dinamik egzersizlere hemen geçmeyin. Bir veya iki hafta boyunca sadece statik egzersizler yapın, daha sonra dinamiklere geçin. İşte bu uzun boyun esneticileri için uzun süredir beklediğiniz egzersizdi. Birçoğunuz bundan umudunu kesmişti ama işte onları da gösterdik.